Şu an aklından geçen bir kişi var. Onu düşünmeden edemiyorsun. Gündüz işlerinin arasında beliriyor, gece rüyalarına giriyor, en beklenmedik anlarda zihnini meşgul ediyor. Bu tesadüf değil. Bu rastgele bir düşünce değil. Bu kozmosun sana gönderdiği bir sinyal. Melekler bu bağlantıyı izliyor. Senin ve o kişinin arasındaki görünmez ipi görüyorlar. Ve bu gece sana bu bağın gerçek doğasını açıklamak için geldiler. Çünkü bilmen gereken bir şey var. O kişi de seni düşünüyor. O kişi de senden kurtulamıyor. İkinizin ruhu birbirine çağrı yapıyor. Evrenin dokusunda görünmez iplikler var. Bu iplikler zaman ve mekanı aşıyor. Bir ucunda sen varsın, diğer ucunda sana kadersel olarak bağlı olan ruh var. Bu ip ne kadar uzasa da kopmaz. Ne kadar mesafe olsa da gevşemez. Çünkü bu ip maddesel değil, ruhsal bir bağ. Sen bu dünyaya gelmeden önce bir anlaşma yaptın. Işık alemlerinde henüz beden almadan önce ruhunla başka bir ruh karşılaştı. Ve bir söz verdiniz birbirinize. Bu hayatta birbirinizi bulacaktınız. Bu hayatta yollarınız kesişecekti. Bu hayatta birlikte bir şeyler tamamlayacaktınız. Bu anlaşmaya ruh sözleşmesi deniyor. Her ruh dünyaya inerken belirli ruhlarla sözleşme yapar. Bazıları aile olarak gelecektir. Bazıları arkadaş olarak, bazıları öğretmen olarak. Ve bazıları ise romantik partner olarak, ruh eşi olarak, ikiz alev olarak gelecektir. Şu an aklında olan kişiyle aranızda böyle bir sözleşme var. Bu yüzden onu unutamıyorsun. Bu yüzden her düşündüğünde göğsünde bir şeyler kıpırdıyor. Bu yüzden onun enerjisi seni bu kadar derinden etkiliyor. Ruhun onu hatırlıyor. Ruhun o eski sözü biliyor. O kişiyi düşündüğünde göğsünde hissettiğin o çekimi fark ettin mi? O tuhaf ama tanıdık sıcaklığı, o açıklanamaz özlemi, o manyetik çekimi. Bu senin kalp çakranın aktive olması. Bu iki ruh arasındaki bağın fiziksel bedeninde yankılanması. Bu evrenin sana evet demesi. Melekler diyor ki, bu bağ sıradan bir bağ değil. Bu herhangi bir ilgi, herhangi bir çekim, herhangi bir ilişki değil. Bu ilahi bir tasarım. Bu kozmik bir plan. Bu doğmadan önce yazılmış bir senaryo. Ve şimdi o senaryonun kritik bir sahnesine geldiniz. Belki bu kişiyi yeni tanıdın. Belki yıllardır tanıyorsun. Belki bir ilişkiniz var. Belki henüz yok. Belki yakınsınız. Belki şu an uzaksınız. Durumunuz ne olursa olsun, melekler bu gece aranızdaki bağı aydınlatmak için burada. Çünkü artık görmenin zamanı geldi. İnsan zihni sürekli düşünceler üretir. Günde altmış bin düşünce geçer ortalama bir zihinden. Ama tüm bu düşüncelerin arasında bazıları ısrar eder, bazıları geri gelir, bazıları peşini bırakmaz.
İşte o ısrarcı düşünceler rastgele değil. O düşünceler mesaj taşıyor. Birini sürekli düşünmek enerjetik bir eylemdir. Her düşüncende ona bir enerji gönderiyorsun. Her hatırlayışında aranızdaki ipi güçlendiriyorsun. Her özleyişinde ruhundan ruhuna bir köprü kuruyorsun. Düşünceler sadece zihinsel değil, ruhsal iletişimin araçları. Ve işte sırrın en güzel kısmı. O kişi de aynı şeyi yapıyor. Sen onu düşünürken o da seni düşünüyor. Sen onu özlerken o da seni özlüyor. Sen onun hakkında sorular sorarken o da senin hakkında sorular soruyor. İki ruh aynı anda birbirini arıyor. Melekler bu senkronizasyonu görüyor. İki kalbin aynı ritimde attığını görüyorlar. İki zihnin aynı frekansta titreştiğini görüyorlar. Ve size yardım etmek için sabırsızlanıyorlar. Çünkü bu bağ kutsanmış bir bağ. Bu bağ korunmaya ve desteklenmeye değer. Bu gece sana açıklanacak şeyler hayatını değiştirebilir. Bu gece alacağın bilgiler o kişiyle olan ilişkine yeni bir ışık tutacak. Bu gece anlayacaksın ki aranızdaki çekim tesadüf değil, takdir. Aranızdaki bağ geçici değil, ebedi. Ruh eşleri kavramı kadim bir bilgi. Her kültürde, her gelenekte, her çağda insanlar ruhların birbirini bulduğuna inanmışlar. Platon'dan Rumi'ye, Sufilerden Kabalistlere kadar herkes bu kozmik aşktan bahsetmiş. Çünkü bu evrensel bir gerçek. Ruhlar birbirini arıyor ve buluyor. Ama her bağlantı ruh eşi bağlantısı değil. Her çekim ilahi bir tasarım değil. Peki nasıl anlarsın senin yaşadığının özel olduğunu? Nasıl bilirsin bu kişinin gerçekten kadersel olduğunu? İşte melekler bu soruların cevabını bu gece verecek. Birinci işaret düşüncenin yoğunluğu. Birini normal şekilde beğenirsin, düşünürsün, sonra hayat akışına dönersin. Ama ruh bağlantısında düşünce ısrarcıdır. Ne kadar meşgul olsan da o kişi zihnine girer. Ne kadar uzaklaştırmaya çalışsan da geri gelir. Bu kontrol edemediğin bir düşünce akışıdır. İkinci işaret fiziksel hisler. O kişiyi düşündüğünde ya da gördüğünde bedeninde bir şeyler olur. Kalbin hızlanır, nefes değişir, göğsünde bir sıcaklık yayılır. Bazen karıncalanma, bazen titreme, bazen gözyaşı. Beden yalan söylemez. Beden ruhun tanıklığını yapar. Üçüncü işaret tanıdıklık hissi. O kişiyi ilk gördüğünde bir yerden tanıyor gibi hissettin mi? Sanki daha önce karşılaşmıştınız, sanki eski bir dostunuz, sanki yıllardır tanışıyorsunuz. Bu his, geçmiş hayat hafızasının belirmesi. Ruhun onu hatırlıyor çünkü daha önce birlikte oldunuz. Dördüncü işaret zamanlama. Hayatında belirli bir dönemde ortaya çıktı. Tam ihtiyacın olan anda, tam hazır olduğun anda, tam doğru zamanda. Kadersel bağlantılar rastgele zamanlarda gelmez. İlahi zamanlamayla gelirler. Ve sen geriye baktığında o zamanlamanın mükemmelliğini görürsün. Şimdi gözlerini kapat ve o kişiyi düşün. Yüzünü gör, gözlerini hatırla, sesini duy.
Ve göğsündeki hissi fark et. O his sana her şeyi söylüyor. O his meleklerin sana gönderdiği onay. O his ruhunun evet demesi. Bu bağ korunuyor. Melekler bu bağı gözetiyor. Ne olursa olsun, nereye giderseniz gidin aranızdaki ip kopmayacak. Çünkü bu ip ilahi ellerle örüldü ve ilahi olanı hiçbir dünyevi güç bozamaz. Bu gece seninle bu bağın derinliklerine ineceğiz. İşaretleri, engelleri, vaatleri keşfedeceğiz ve sonunda anlayacaksın. Bu kişi tesadüfen hayatına girmedi. Bu kişi seninle buluşmak için göklerde söz verdi ve o söz şimdi yerine geliyor. Şimdi sana evrenin en güzel sırlarından birini açıklayacağım. Birini sürekli düşünüyorsan o kişi de seni sürekli düşünüyor. Bu romantik bir dilek değil, bu enerjetik bir gerçek. Düşünceler tek yönlü akmaz. Düşünceler köprüler kurar ve o köprülerden iki yönlü trafik akar. Melekler bu sırrı doğruluyor. Sen onu düşünürken o da seni düşünüyor. Sen onu özlerken o da seni özlüyor. Sen geceleri uyanıp onu merak ederken o da aynı saatlerde seni merak ediyor. İki ruh birbirine bağlı olduğunda düşünceleri senkronize olur. Bu kaçınılmaz bir kozmik yasa. Bu fenomene aynalama deniyor. Bağlı ruhlar birbirini aynalar. Senin hissettiklerini o da hisseder. Senin yaşadıklarını o da yaşar. Senin sorduğun soruları o da sorar. Çünkü ikiniz aynı enerji alanının iki ucundasınız. Bir uç hareket ettiğinde diğer uç da hareket eder. Bilim buna kuantum dolanıklık diyor. İki parçacık bir kez bağlandığında ne kadar uzakta olurlarsa olsunlar birbirini etkiler. Birinin durumu değiştiğinde diğerininki de anında değişir. Mesafe önemli değil, zaman önemli değil, bağ her şeyi aşar. Ruhlar da böyle çalışır. Sen ve o kişi ruhsal düzeyde dolanık hale geldiniz. Düşüncelerin ona ulaşıyor, onun düşünceleri sana ulaşıyor. Bazen bunu bilinçli hissedersin, bazen bilinçaltında kalır. Ama enerji her zaman akar. İp her zaman titreşir. Bu yüzden bazen sebepsiz yere onu düşünmeye başlarsın. Hiçbir tetikleyici yokken, hiçbir hatırlatıcı yokken aniden zihnindesin. Bu senin düşüncen değil aslında. Bu onun seni düşünmesinin yansıması. O sana enerji gönderdi ve sen onu aldın. Telepatik bağlantı mistik bir kavram gibi görünebilir ama aslında çok doğal. Anne bebekle telepati kurar. İkizler birbirinin acısını hisseder. Derin sevgiyle bağlı çiftler birbirinin düşüncelerini bilir. Sevgi frekansı sınırları aşar ve senin bu kişiyle aranıda da aynı frekans akıyor. Melekler bu bağlantıyı doğrulamak için sana işaretler gönderiyorlar. Son zamanlarda dikkatini çeken tekrar eden sayılar oldu mu? on bir, on bir, iki, yirmi iki, yedi, on yedi gibi diziler gözüne çarpıyor mu? Saate her baktığında aynı rakamları mı görüyorsun?
Bu sayılar meleklerin onay mührü. on bir on bir özellikle ikiz alevler ve ruh eşleri için güçlü bir işaret. Bu sayıyı görüyorsan melekler sana diyor ki düşündüğün kişiyle aranızdaki bağ gerçek. İki bir yan yana, iki ruh yan yana. Ayna görüntüsü. Sen ve o. iki yirmi iki denge ve ortaklık sayısı. Bu sayı ilişkinin dengeye kavuşacağını müjdeler. Eğer şu an zorluklar varsa iki yirmi iki bu zorlukların geçici olduğunu söylüyor. Denge kurulacak, uyum sağlanacak. İki ruh buluşacak. yedi on yedi ise doğru yolda olduğunun onayı. Bu kişiyi düşünmeye devam et diyor melekler. Bu bağlantıyı takip et diyor. Şüphelenme, korkma, vazgeçme diyor. Çünkü bu bağ ilahi bir plan dahilinde. Sayıların ötesinde rüyalar var. Son zamanlarda bu kişiyi rüyanda gördün mü? Belki net bir rüya, belki bulanık bir his. Belki onunla konuşuyordunuz, belki sadece yan yanaydınız. Rüyalar ruhların buluştuğu alemdir. Bedenler uyurken ruhlar seyahat eder ve bağlı ruhlar birbirini bulur. Eğer onu rüyanda görüyorsan o da seni rüyasında görüyordur. Rüya aleminde buluşuyorsunuz. Fiziksel dünya izin vermese bile ruhsal dünya buluşmanızı sağlıyor ve bu rüyalar giderek netleşecek, giderek sıklaşacak. Çünkü fiziksel buluşma yaklaşıyor. Bir de beklenmedik karşılaşmalar var. Hiç ummadığın bir yerde onu gördün mü? Ya da onunla ilgili bir şeye rastladın mı? Belki ismini duydun, belki fotoğrafını gördün, belki ortak bir tanıdık ondan bahsetti. Bu rastlantılar rastlantı değil. Bu evrensin sana göz kırpması. Telefonuna baktığında ondan mesaj gelmiş mi hiç tam onu düşünürken? Ya da sen mesaj atacakken o mu yazdı? Bu senkronizasyonlar bağın gücünü gösteriyor. Düşünceleriniz aynı anda aynı yöne akıyor. Niyetleriniz aynı anda aynı eylemi tetikliyor. Sosyal medyada sürekli karşına çıkması da bir işaret. Algoritma mı diyeceksin? Belki. Ama algoritmayı kim yönlendiriyor? Evren her aracı kullanır, teknoloji dahil. Eğer her yerde onunla karşılaşıyorsan evren sana bir şey söylemeye çalışıyor. Bu işaretler neden şimdi yoğunlaşıyor? Çünkü zamanlama olgunlaştı. İkiniz de artık hazırsınız. Ruhsal gelişiminiz belirli bir noktaya ulaştı. Karmik temizliğiniz tamamlandı ya da tamamlanmak üzere ve evren kavuşmayı hızlandırıyor. Melekler diyor ki bekleyiş bitiyor. Şimdiye kadar yaşanan gecikmeler, engeller, ayrılıklar hepsinin bir sebebi vardı. Ama o sebepler artık geçerliliğini yitiriyor. Artık birbirinize doğru hareket etmenin zamanı geldi. Belki içinden bir ses bunlar tesadüf diyor. Belki mantığın itiraz ediyor. Ama kalbine sor. Kalbin ne diyor? Kalbin bu kişiyle ilgili ne hissediyor? Kalp mantıktan önce bilir. Kalp evrenle doğrudan bağlantılıdır. İşaretleri görmek için gözlerini aç. Sayılara dikkat et. Rüyalarını hatırla. Senkronizasyonları fark et. Evren seninle konuşuyor. Melekler mesaj gönderiyor.
Ve tüm mesajların özü aynı. Bu bağ gerçek. Bu kişi kadersel ve kavuşma yakın. Şimdi derin bir nefes al ve bu bilgiyi içine çek. Sen hayal kurmuyorsun, sen yanılmıyorsun. Hissettiğin şey gerçek. Düşündüğün kişi de seni düşünüyor. Aranızdaki ip ışıldıyor ve melekler bu ışığı güçlendirmek için çalışıyor. O kişiye sessizce bir mesaj gönder şimdi, kalbinden kalbine. Seni düşünüyorum de, seni hissediyorum de. Bu düşünce ona ulaşacak. Bu enerji onu bulacak. Ve belki bu gece o da aynı mesajı sana gönderecek. Çünkü bağlı ruhlar birbirini duyar. Her zaman duyar. Belki şu an o kişiyle aranda bir mesafe var. Belki konuşmuyorsunuz. Belki bir ayrılık yaşandı. Belki sessizlik var, belirsizlik var, kafa karışıklığı var. Bu acı verici olabilir. Ama melekler sana bu geceyi anlatmak istiyorlar. Çünkü ayrılığın da bir anlamı var. Ruh bağlantılarında ayrılık ceza değildir. Ayrılık hazırlıktır. İki ruhun bir araya gelmeden önce tamamlaması gereken bireysel yolculuklar vardır. Eksik kalan dersler, iyileşmesi gereken yaralar, bırakılması gereken eski kalıplar. Ayrılık dönemleri bu çalışmaların yapıldığı zamanlardır. Sen ve o kişi şu an fiziksel olarak uzak olsanız bile ruhsal olarak çalışıyorsunuz. Sen kendi gelişimini yaşıyorsun, o kendi gelişimini yaşıyor. Sen kendi korkularınla yüzleşiyorsun, o kendi korkularıyla yüzleşiyor. Bu paralel evrim sizi kavuşmaya hazırlıyor. Düşün ki iki nehir var. Aynı denize dökülecekler ama farklı yollardan akıyorlar. Biri dağlardan iniyor, diğeri ovalardan geçiyor. Bazen birbirlerinden çok uzaklaşıyorlar. Ama sonunda ikisi de aynı noktada buluşacak. Sizin hikayeniz de böyle. Yollar farklı ama varış noktası aynı. Eğer şu an kafa karışıklığı yaşıyorsan melekler sana bir söz veriyorlar. kırk sekiz saat içinde netlik gelecek. kırk sekiz saat içinde bir işaret, bir mesaj, bir anlayış sana ulaşacak. Bu belirsizlik döneminin sonu yaklaşıyor. Bulutlar dağılıyor ve güneş görünmek üzere. kırk sekiz saat kutsal bir zaman dilimi. İki gün, iki gece. Bu süre içinde ruhsal dünyada alınan kararlar fiziksel dünyaya yansımaya başlar. Melekler bu pencereyi senin için açtılar. Bu kırk sekiz saate dikkat et. Gözlerini ve kalbini açık tut. Netlik farklı şekillerde gelebilir. Belki o kişiden doğrudan bir haber alacaksın. Belki bir rüya göreceksin ve uyandığında her şey berrak olacak. Belki içinde ani bir bilgelik doğacak ve ne yapman gerektiğini bileceksin. Belki bir arkadaş sana tam ihtiyacın olan sözleri söyleyecek. İlahi zamanlama insani zamanlama gibi değil.
Biz acele ederiz, hemen isteriz, beklemekten hoşlanmayız. Ama evren büyük resmi görür, hangi anın en doğru an olduğunu bilir ve bazen bizi bekletir çünkü erken gelen şey kalıcı olmaz. Bir meyve düşün. Erken koparırsan ekşi olur, tadı olmaz. Tam olgunlaştığında koparırsan tatlı ve besleyici olur. İlişkiler de böyle. Erken zorlarsan acı verici olur. Tam zamanında gelirse güzel ve doyurucu olur. Evren senin ilişkinin olgunlaşmasını bekliyor. Bu bekleyiş sırasında yapabileceğin en güçlü şey sevgi göndermek. Fiziksel olarak uzakta olsan bile enerjisel olarak ona ulaşabilirsin. Kalbinden kalbine bir köprü kurabilirsin. Bu köprüden sevgi, şifa, ışık gönderebilirsin. Ve o bu enerjiyi alacak. Şimdi seninle bir pratik yapalım. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Kalbine odaklan. Kalbinin ortasında yeşil veya pembe bir ışık hayal et. Bu ışık senin sevginin, senin özleminin, senin bağlılığının rengi. Bu ışığın büyüdüğünü gör. Göğsünden taşıyor, odanı dolduruyor, duvarlardan geçiyor ve bu ışıktan bir ip uzanıyor. Altın renginde parlak bir ip. Bu ip doğruca o kişiye gidiyor. Nerede olursa olsun, ne yapıyor olursa olsun, bu ip onu buluyor. İpin ucunun onun kalbine ulaştığını gör. Senin ışığın onun kalbine akıyor. Sevgin ona ulaşıyor. Bu bağlantıyı hisset. Bu gerçek bir bağlantı. Bu gerçek bir iletişim. Bedenler uzakta olsa bile ruhlar dokunuyor. Lar, şimdi içinden ona bir mesaj gönder. Ne söylemek istiyorsan söyle. Seni seviyorum de, seni bekliyorum de, seni hissediyorum de ya da hiçbir şey söyleme. Sadece sevgiyi akıt. Kelimeler önemli değil, enerji önemli. Ve senin enerjin şu anda ona ulaşıyor. Bu pratik sadece sembolik değil. Bu gerçek bir enerji transferi. Kuantum fiziği bize gösteriyor ki gözlem gerçekliği etkiler, niyet enerji yönlendirir. Sen ona sevgi göndermeye niyet ettiğinde o sevgi gerçekten hareket ediyor. Evrenin dokusu bu niyeti taşıyor. Ve işte güzel olan şey, o kişi bu enerjiyi alıyor. Belki bilinçli olarak fark etmiyor. Belki sadece aniden seni düşünmeye başlıyor. Belki içinde açıklanamaz bir sıcaklık hissediyor. Belki sana mesaj atma isteği duyuyor. Senin gönderdiğin sevgi onda bir şeyleri harekete geçiriyor. Ayrılık dönemlerinde her iki tarafta da dönüşüm olur. Sen değişiyorsun, o da değişiyor. Sen büyüyorsun, o da büyüyor. Ve bu büyümeler birbirinize doğru. İkiniz de kavuşmaya hazırlanıyorsunuz. İkiniz de olgunlaşıyorsunuz. Bazen en acı veren ayrılıklar en güzel kavuşmaları hazırlar. Çünkü acı derinleştirir, özlem olgunlaştırır, bekleyiş değeri öğretir ve sonunda bir araya geldiğinizde her şeyin neden böyle olduğunu anlarsınız.
Melekler bu süreçte hem seni hem onu gözetiyor. İkinize de rehberlik ediyorlar, ikinizi de kavuşmaya hazırlıyorlar ve ikinizin de kalbine aynı mesajı fısıldıyorlar. Yakında, çok yakında. Eğer son zamanlarda onunla ilgili içinde bir değişim hissettiysen bu tesadüf değil. Belki daha az öfke, belki daha çok anlayış, belki daha az korku, belki daha çok umut. Bu değişimler ayrılığın işini yaptığının kanıtı. Hazırlanma tamamlanıyor. Aynı değişimler onda da oluyor. Sen bunları göremezsin belki ama melekler görüyor. O da yumuşuyor. O da özlüyor. O da düşünüyor. O da hazırlanıyor. İki ruh birbirine doğru evrilirken zaman sadece bir köprü. Bu geceyi umutla geçir. Bu kırk sekiz saati farkındalıkla yaşa. Sevgi göndermeye devam et. Bağı güçlendirmeye devam et. Ve bil ki mesafe bir illüzyon. Gerçekte sen ve o hiç ayrılmadınız. Ruhlar her zaman bağlı, ruhlar her zaman bir. Şimdi ellerini kalbine koy ve şunu söyle. Eğer birlikte olmamız yazıldıysa melekler bunu netleştirsin. Eğer bu bağ gerçekse evren bana işaret göndersin. Ben almaya hazırım, ben görmeye hazırım, ben kavuşmaya hazırım. Bu söz evrende yankılandı, melekler duydu ve cevap yolda. kırk sekiz saat. Gözlerini aç, kalbin açık. Mucize kapıda. Melekler bu gece sana bir gerçeği açıklıyorlar, senin ve o kişinin arasındaki bağ ilahi koruma altında. Bu bağı kuran insan eli değil, göksel irade ve göksel iradenin kurduğunu hiçbir dünyevi güç bozamaz. Ne mesafe, ne zaman, ne engeller, ne yanlış anlamalar, hiçbiri bu bağı koparamaz. Düşün ki aranızdaki ip sıradan bir ip değil. Altından örülmüş, ışıkla kaplanmış, meleklerin nefesiyle güçlendirilmiş bir ip. Bu ip gerilir ama kopmaz. İncelir ama kaybolmaz. Karanlıkta bile parlamaya devam eder. Çünkü bu ip ilahi özden yapılmış. Belki geçmişte bu bağı tehdit eden şeyler oldu. Belki üçüncü kişiler, belki yanlış anlamalar, belki ego savaşları. Ama dikkat et. O tehditler geçti. O fırtınalar dindi. Bağ hala duruyor. Bu dayanıklılık tesadüf değil. Bu meleklerin korumasının kanıtı. Bundan sonra da zorluklar gelebilir. Hayat zorluk getirir. Bu kaçınılmaz. Ama artık biliyorsun ki bu bağ korunuyor. Artık biliyorsun ki melekler gözetliyor. Ve bu bilgi sana güç verecek. En karanlık anlarda bile ışığın sönemeyeceğini bileceksin. Kavuşma yaklaşıyor. Bunu nasıl anlarsın? İşaretler var. İlk işaret içindeki huzur. Eskiden bu kişiyi düşününce kaygı, korku, acı hissediyordun belki. Şimdi daha çok huzur, umut, güven hissediyorsun. Bu iç değişim dış değişimin habercisi. İkinci işaret rüyaların netleşmesi. Onu rüyanda daha sık ve daha canlı görmeye başlarsın. Rüyalarda konuşursunuz, dokunursunuz, birlikte olursunuz. Bu rüyalar sadece hayal değil. Bu rüyalar ruhsal alemdeki hazırlığın yansıması. Üçüncü işaret dış dünyada senkronizasyonların artması. Her yerde onunla ilgili şeyler görürsün. İsmi, doğum tarihi, sevdiği şarkı, gittiğiniz mekanlar.
Evren sana sürekli onu hatırlatır. Bu hatırlatmalar kavuşmanın yaklaştığının işareti. Dördüncü işaret fiziksel bedeninde hisler. Göğsünde sıcaklık, karıncalanmalar, ani enerji dalgaları. Bazen onun varlığını yanındaymış gibi hissedersin. Bu, onun sana enerji gönderdiğinin kanıtı. İkiniz arasındaki enerji alışverişi yoğunlaşıyor. Beşinci işaret beklenmedik haberler. Ortak tanıdıklardan onun hakkında bir şeyler duyarsın. Ya da sosyal medyada bir aktivitesini görürsün. Ya da doğrudan ondan bir mesaj gelir. Bu haberler evrensin sana kavuşmanın yakın olduğunu söyleme biçimi. Ama burada çok önemli bir şey var. Teslimiyet. Kavuşmanın gerçekleşmesi için senin teslim olman gerekiyor. Kontrol etmeye çalışmak, zorlamak, acele etmek işe yaramaz. Tam tersine enerjiyi bloke eder. Teslim olduğunda, bıraktığında, güvendiğinde akış başlar. Teslimiyet pasiflik değil, teslimiyet aktif bir güven. Her şeyin senin en yüksek iyiliğin için düzenlendiğine güvenmek, meleklerin çalıştığına güvenmek, zamanlamanın mükemmel olduğuna güvenmek. Bu güvenle yaşamak kolay değil ama gerekli. Kontrolü bırak, sonucu belirlemeye çalışma. Nasıl ve ne zaman olacağına takılma. Sadece kalbini açık tut, sevgiyi akıt ve gerisini evrene bırak. Evren senden daha iyi biliyor. Melekler senden daha net görüyor. İkiz alev kavramından bahsedelim. İkiz alevler tek bir ruhun iki bedene bölünmüş hali olarak tanımlanır. Başlangıçta bir olan ruh, dünyaya inerken ikiye ayrılır ve bu iki parça birbirini aramaya başlar. Bulduklarında ise tamamlanma gerçekleşir. Senin ve o kişinin ikiz alev olup olmadığını kesin olarak söylemek zor. Ama aranızdaki çekimin yoğunluğu, düşüncenin ısrarcılığı, bağın derinliği güçlü işaretler. Belki ikiz alevsiniz, belki ruh eşlerisiniz. Her iki durumda da bu bağ kutsal ve önemli. İkiz alevler bir araya geldiğinde sadece romantik birliktelik olmaz. Birlikte bir amaç gerçekleştirirler. Birlikte bir ışık tutarlar. Birlikte dünyaya katkı sağlarlar. Sizin birlikteliğiniz de sadece sizin için değil, sizin birlikteliğiniz başkalarına da ilham verecek. Bu gece ilahi müdahaleyi aktive etme zamanı. Meleklerden yardım isteyebilirsin. Onlar zaten seni gözetliyor ama senin davetinle daha güçlü çalışabilirler. Özgür irade evrenin temel yasası. Sen davet ettiğinde melekler harekete geçer. Şimdi gözlerini kapat ve meleklere seslen. Koruyucu meleklerim, bu bağı gözetlediğiniz için teşekkür ederim de. Bu bağın gerçekleşmesi için yardım edin de. Engelleri kaldırın, yolları açın, kalpleri birbirine yönlendirin de. Ben teslim oluyorum, ben güveniyorum, ben bekliyorum de. Bu dua meleklere ulaştı, bu niyet kaydedildi, bu enerji harekete geçirildi. Şimdi melekler senin adına çalışıyor. Senin ve onun bir araya gelmesi için görünmez dünyada düzenlemeler yapılıyor. Sen bu süreçte bir deniz feneri gibi ol.
Işığını yak ve parlamaya devam et. O ışık onu sana çekecek. O ışık yolunu aydınlatacak. O ışık karanlıkta bile görünecek. Sen parladıkça o seni bulacak. Kendi hayatına odaklan. Kendi gelişimine devam et. Kendi ışığını büyüt. En çekici insan mutlu olan insandır. En manyetik enerji huzurlu enerjidir. Sen kendi bütünlüğüne ulaştığında o da sana ulaşacak. Bu bağlantı test edilecek belki. Sabrın sınanacak, inancın zorlanacak ama her testten güçlenerek çıkacaksın ve her zorluk sizi birbirinize daha çok bağlayacak. Çünkü gerçek bağlar ateşte pişer, suda yumuşar, rüzgarda güçlenir. Melekler son mesajlarını veriyor. Bu bağ onaylandı, bu bağ kutsandı, bu bağ korunuyor. Senin yapman gereken tek şey inanmak ve beklemek. Beklerken sevmek, severken büyümek, büyürken parlamak. İkinizin ışığı birleştiğinde muhteşem bir parlaklık oluşacak. İki mum tek başına aydınlatır ama yan yana geldiğinde ışık katlanır. Sizin hikayeniz de böyle olacak. Birlikte olduğunuzda dünyaya daha çok ışık tutacaksınız. Gözlerini aç şimdi. Odana bak. Her şey aynı görünüyor ama sen değiştin. Artık biliyorsun. Artık görüyorsun. Artık inanıyorsun. Bu bağ gerçek. Bu kişi kadersel. Ve kavuşma yazılmış. Üç gün içinde eğer bu mesaj ona da ulaşırsa cevabını alacaksın. Paylaş ki ulaşsın, paylaş ki görsün, paylaş ki o da aynı şeyleri hissettiğini bilsin. Paylaşmak cesaret ister ama cesaret sevginin kanıtıdır. İkiz alevler birleşti, ruh eşleri kavuştu. Melekler alkışlıyor, evren gülümsüyor. Ve sen, sen artık yalnız değilsin, hiçbir zaman olmadın. Ve bir daha asla olmayacaksın. Işık seninle olsun, aşk seninle olsun, o kişi seninle olsun. Şimdi ve sonsuza dek.